Ey hak yolunun dervişi, gel yanalım senin ile. Ey derd ehli olan kişi, gel yanalım senin ile. Yakup gibi ağlayalım, Eyüp gibi inleyelim, her dem ciğer dağlayalım, gel yanalım senin ile. Dünya bir matemhanedir, mihnetten gayrı ya nedir? Kastı akıbet canedir, gel yanalım senin ile. Ağlayı gitti enbiya, inleyi geldi evliya. Biz de bu yolda hakkıya, gel yanalım senin ile. Her anında Allah aşkı ve ateşiyle yanan, bu dünyayı bir matemhane, gayrısını minnet sayan ve dahi bu yangının içinde,